Arkadaşlar merhaba. Diferansiyel geometri dersimize hoş geldiniz. Bu dersteki konumuz afin uzaylar olacak. Aslında bu dersler dönüşümler ve geometriler dersiyle ortak olacak arkadaşlar bu konu. O yüzden her iki oynatma listesini de ekleyeceğim. Orada bulabilirsiniz. Birinci ders şeklinde. Hatta ilk iki ders aynı. Sonra farklı konular çekmeye başlayacağız. Evet, ilk iki ders aynı arkadaşlar. Evet, şimdi afin uzayın tanımını vererek başlayalım arkadaşlar. Çünkü daha önce diferansiyel geometri derslerinde bahsetmiştik. İki tane yaklaşım tarzı vardı. Bir topolojik yaklaşım, bir afin uzay yardımıyla yaklaşım vardı diferansiyel geometride. Biz Hilmi Hoca'nın kitaplarından yararlanacağımızdan dolayı afin uzay yaklaşımını benimseyeceğiz ve o şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet, afin uzay nedir? Onunla başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada tanımımız şöyle, cebirsel tanımı verelim. Son yorum yapacağız. A boştan farklı bir küme. Bir küme ve V de bir K cismi üzerinde tanımlı bir vektör uzayı olsun. Bir vektör uzayı olsun. Tanımlı bir vektör uzayı olsun. Eğer bir F A kartezyen A'dan V'ye tanımlı fonksiyonu aşağıdaki özellikleri sağlıyorsa A'ya V ile birleştirilmiş, A'ya V ile birleştirilmiş afin uzay denir. Evet arkadaşlar, fonksiyonumuz nasıl tanımlı? F fonksiyonumuz A kartezyen A'dan V'ye tanımlı.
PQ ikilisini alıyor. FPQ'ya götürüyor. Bu fonksiyon olmasından dolayı bunun bir arkadaşlar karşılık gelen V vektörü vardır. Çünkü V vektörü bu şekilde tanımlı olması gerekir ki fonksiyon olsun. Bu işte birinci özelliğimiz şu. Hatta buna ne diyelim? A1 diyebiliriz. Afin uzayın birinci şartı. Şöyle olacak arkadaşlar. Her PQ R için, PQR elemanı A için FPQ artı FQR eşittir FPR olacak. Bu yorumunu yapacağız arkadaşlar. İkinci özelliğimiz ise şudur. Burada her P elemanı A ve her alfa elemanı V için FPQ eşittir alfa olacak şekilde bir tek Q elemanı A vardır. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yorumlamalarımıza başlayalım. Aslında A afin uzay demek ne demek? Sanki şöyle düşünebiliriz. Noktalardan oluşan bir kümemiz var. Bu noktalar kendi halinde yaşıyor. Biz bunları bir fonksiyon yardımıyla diyoruz ki sen nokta, sen başlangıç noktası ol, sen bitiş noktası ol. Bunları birleştiriyoruz. Yani ikili ikili noktaları ele alıp başlangıç ve bitiş noktaları seçerek vektörlerle eşliyoruz. Yani aslında kendi halinde yaşayan noktalar kümesini vektörler sayesinde hareketlilik katıyoruz. Bu şekilde fonksiyon bu işe yarıyor. Yani noktalar halinde yaşayan, kendi halinde takılan hiçbir hani herhangi bir özelliği olmayanı biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Birleştirerek vektörlerle eşleme yaparak orada bir hareketlilik katmış oluyoruz. Çünkü her şeyi vektörler sayesinde tanımlayabiliriz. Mesela işte uzaklık kavramı olsun, işte aslında iş çarpım, iş çarpım, vektörel çarpımı bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Yani noktalar arasında bir işlemimiz yok arkadaşlar. Aslında orada bile yani mesela iki vektörün iş çarpımı dediğimizde hani yer vektörü şeklinde düşünüp her bir noktayı ve yer vektörü şeklinde düşünüp yapıyoruz. O yüzden afin uzay dediğimiz olay bu. Peki afin uzayın bu şartları neler? Aslında birinci şartımız vektörleri uç uca ekleme metodu. Yani birinci vektörün bitiş noktası diğer bir vektörün başlangıç noktası seçerek bu vektörleri topladığımızda FPQ artı FQR FPR eşittir PR'ye eşit olacaktır. İkinci özelliğimiz ise arkadaşlar iyi tanımlılık. Yani bir nokta seçtiğimizde, bir vektör seçtiğimizde eğer bu iki nokta ikilileri sonuçta bir vektöre karşılık geliyordu. Bu vektöre bir nokta ikilisi karşılık gelir. Bir tek türlü vektör ikilisi karşılık gelir. Yani başlangıç noktasını seçtiğimizde Bu vektör alfa vektörüne karşılık gelen bir tek bitiş noktası vardır arkadaşlar. Bu şekilde yorum yapabiliriz. Burada PQ vektöründe genel itibariyle PQ vektörü şöyle gösterilecektir. Hani herhangi bir problem olmadığı müddetçe PQ vektörü bu şekilde gösteriliyor. Vektöründe söylediğimiz gibi burada arkadaşlar vektöründe P, Y başlangıç noktası, vektörün başlangıç noktası, Q'ya bitiş noktası veya uç noktası denir. Q'ya bitiş noktası veya uç noktası, bitiş noktası veya uç noktası denir arkadaşlar burada. Şimdi biz burada A kümesi ile V vektör uzayı arasında bir eşleme yaptığımızdan dolayı artık sonuçta nokta ikilerini alıp böyle V vektörleriyle eşleme yaptığımız için arkadaşlar A'nın boyutu ayrıca boyut A eşittir boyut V olması gerekir. Olur yani daha doğrusu. Evet. Bu şekilde de bir kümenin boyutunu bu şekilde de ifade edebiliriz. Normalde kümenin boyutu yok ama bu afin uzayda işte vektörlerle eşlediğimizden dolayı boyut kavramı devreye girecektir. Evet. Şimdi arkadaşlar bu karşılaştırmayı hani afin uzay ve vektör uzayı karşılaştırması maddeler halinde yapalım. Birincisi şu arkadaşlar. Burada V vektör uzayında alfa artı 0 vektörü alfa vektörü ile 0 vektörü eşittir. 0 vektörü artı alfa vektörü eşittir alfa vektörü olacak şekilde bir 0 başlangıç vektörü vardır. Afin uzayda benzer özelliğe sahip bir nokta yoktur. Afin uzayda ise benzer özelliğe sahip bir nokta yoktur. Birinci karşılaştırmamız bu arkadaşlar. Herhangi birini başlangıç noktası seçiyoruz, artık hep o oluyor. Yani böyle bir özellik, özel bir nokta yok. Ama burada var. Şimdi burada ikinci ise V vektör uzayının elemanları vektörler iken A afin uzayının elemanları noktalardır. Evet, bu şekilde maddeler halinde yazabiliriz. Yani sıradan noktalar arkadaşlar. Afin uzayının elemanları sıradan noktalar, herhangi bir kendi halinde yaşayan noktalar diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane örnek yapalım. Burada V eşittir Kn ve R A eşittir Kn alıyoruz. İkisini de aynı alıyoruz. Bu durumda Kn kümesi kendisiyle birleşen bir vektör uzayıdır. Yani K V yani kendisiyle birleşen bir afin uzayıdır, pardon. Bunu göstereceğiz. Şimdi bu afin uzayı olduğunu göstermek için bize eğer özel bir tanımlı bir fonksiyon verilmediyse biz klasik olan fonksiyonumuzu alacağız. Nedir o peki? Onu alalım şimdi. Bu durumda arkadaşlar bakın dikkat ederseniz ben fonksiyonu kendim tanımlıyorum ve yani daha doğrusu kendim tanımlıyorum derken bilindik fonksiyonu kullanacağım. Yani burada onu demek istiyorum. Kn ile Kn'in kartezyen çarpımından nereye tanımlı? Kn olarak tanımlı. Burada K herhangi bir cisim. Eğer zaten birazdan isimlendirmesini yapacağız. K eşittir reel sayı oluyorsa standart reel vektör uzayı diyoruz. K eşittir C oluyorsa da burada standart kompleks uzay olarak isimlendirilir. Yani buradaki K almamızın amacı buradaki K arkadaşlar reel sayılarda olabiliyor veya işte buradaki K kompleks sayılarda olabiliyor. Yani K genel bir cisim yapısına sahip. İşte bu şekilde. R ise standart reel vektör uzayı, işte C ise söylediğimiz gibi. Burada PQ noktasını alıyor, FPQ'ya götürüyor. Bu da özel olarak tanımlı olmadığı için biz kendimiz alacağız. PQ biz vektörü nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Q eksi P olarak ifade ediyorduk yani burada. Genel itibariyle böyle tanımlıyorduk. Şimdi bu özellikleri sağladığını gösterelim. İşte burada. A1 özelliğinde nedir arkadaşlar? İşte burada tabii ki n bileşenli olduğundan P eşittir P1 nokta nokta Pn, Q eşittir Q1 nokta nokta Qn ve arkadaşlar son olarak R eşittir R1 nokta nokta Rn olarak alalım. Bu durumda şimdi neyi göstereceğiz biz? F PQ artı F QR göstereceğiz arkadaşlar. Bu durumda PQ artı QR. Buradan şimdi bu göstereceğiz. Sıralı enlilerin işte neydi? Karşılıklı bileşenleri toplayıp çıkarabiliyorduk. Yani burada işte Q1 eksi P1 virgül Q2 eksi P2 nokta nokta Ve aynı şekilde arkadaşlar işte R, Q eksi R yani R eksi Q diyeceğiz. R1 eksi Q1 virgül nokta nokta Rn eksi Qn. Burada da topladığımızda yine karşılıklı bileşenlerin toplanması sonucu R1 eksi P1 yani Q'lar götürecektir. Ve nokta nokta Rn eksi Pn olur. Bu durumda yine F'nin tanımı gereği bu neye eşittir arkadaşlar? F PR'ye eşit olacaktır. Bu birinci şartımız sağlandı. Burada A2 şartını göstermek için ise arkadaşlar her P elemanı A ve her alfa elemanı V için arkadaşlar burada. İşte P ne olacaktır burada? PQ'yu göstereceğiz. Şimdi Q'yu bulmaya çalışacağız. Burada yine FPQ olarak biz ne demiştik? Nasıl tanımlamıştık onu? İşte Q1 eksi P1 nokta nokta Qn eksi Pn olarak tanımlamıştık. Buradan da neye eşit bu? Alfa 1, alfa 2 nokta nokta alfa n olduğunda acaba neler olacak burada? Q'yu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Q'yu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar karşılıklı bileşenlerin eşitliğinden işte Q1'i burada alfa 1 artı P1, Q2'yi alfa 2 artı P2 ve benzer olarak artık Qn'i de alfa n artı Pn olarak buluruz. Burada zaten alfa 1 ve P1'ler hep K cisminden geldiği için bunlar bu şekilde bulunabilir. Olup bir tek Q elemanı A vardır arkadaşlar. Burada dediğimiz gibi kesinlikle eğer K eşittir R olursa R, standart reel vektör uzayı n boyutlu. Eğer K eşittir C olursa da n boyutlu standart kompleks uzay olacak arkadaşlar. O şekilde özel olarak isimlendiriliyor. Şimdi gelelim afin uzayın sağladığı diğer şartlar ve bunların ispatına. Evet arkadaşlar, şimdi bu özelliklerin ispatını yapacağız. Birincisi zaten bir vektörün başlangıç ve bitiş noktası, uç noktası aynıysa zaten sıfır vektörünü karşılık gelir V'de. PQ V'de bir vektöre karşılık geliyorsa eğer bunun bitiş noktasını başlangıç noktası, başlangıç noktasını bitiş noktası yaparsak vektörü kuvveti doğrultusu aynı kalmak şartıyla yönünü değiştirmiş oluruz. Bu nedenle eksi QP'ye eşittir yani. Diğeri de arkadaşlar temel bir eşitliğimiz. Şimdi bunu göstereceğiz.
Birincisinde biz biliyoruz ki eğer FPQ artı FQR eşittir FPR olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar burada olduğunu aksiyomlardan biliyoruz. Şimdi eğer burada Q eşittir R eşittir P alınırsa bunun da temel tanımlaması nasıldı arkadaşlar? PP eşittir PQ, yani Q eşittir P alıyorduk. Artı QR yerine de P aldık. PP eşittir PR, yani PP olacak. Buradan arkadaşlar zaten gerekli işlemler yapıldığında buradan görüyoruz ki PP vektörü 0 vektörüne eşit oluyor arkadaşlar burada. Olduğu sonucuna varılır. Yani aksiyom 1'den görülüyor. Hani iki tane PP, bir tane diğer tarafa attık. Bir tane PP kaldı. Oradan da zaten 0 vektörüne eşit oluyor. Vektörlerde yani bir tarafta bir şey kalmadı. 0 vektörü eşit olarak alıyoruz. Burada ikincisinin ispatını yaparken ise şöyle bir şey kullanacağız. Burada birinci afin aksiyomda yani neydi arkadaşlar burada? PQ artı QR eşittir PR idi. Doğru mu? Buradan R yerine eğer P alınırsa, yani R olarak P alınırsa ne oldu arkadaşlar burada? PQ artı QP eşittir PP. PP'nin de biz 0 vektörüne eşit olduğunu görüyorduk. Bu durumda arkadaşlar yani her tarafı QP vektörünün tersiyle toplarsak, yani toplamaya göre tersiyle burada ne olacaktır? Veya diğer tarafa atma klasik yaparsak onu PQ vektörünün eksi QP vektörü olduğunu görürüz arkadaşlar burada. QP vektörü olduğunu görüyoruz. İkincisi de bu şekilde. Son ispatı yapalım. Yine birinci aksiyoma göre yazacak olursak arkadaşlar burada işte biz biliyoruz ki PQ üstü vektörü eşittir PQ vektörü artı QQ üstü vektörü olacaktır. Ve yine PQ üstü vektörü aynı zamanda şöyle de yazılabilir. PP üstü vektörü artı P üstü Q üstü vektör olarak da yazılabilir arkadaşlar. Burada PQ üstü vektörü PP üstü vektörü artı P üstü Q üstü vektörü şeklinde yazılabilir. Buradan iki eşitlikten PQ üstü 2, yani sonuçta vektör tek türlü belirleneceğinden dolayı bu durumda arkadaşlar ne olacaktır? PQ vektörü artı QQ üstü vektörü eşittir PP üstü vektörü artı P üstü Q üstü vektörü olur. Şimdi burada arkadaşlar bize ne verilmiş? Bize ne olarak veriliyor? PQ üstü vektörü, pardon, PQ vektörü, PQ vektörü eşittir P üstü Q üstü vektörü olduğundan PQ vektörü eşittir P üstü Q üstü olduğundan, burada bunlar birbirine eşit olduğundan arkadaşlar, yani ne olacak? Bunlar birbirini sadeleştiriyor. O halde PP üstü vektörü eşittir QQ üstü vektörü kalıyor. Yani şu ikisi birbirine eşit olarak verildiğinden dolayı bu şekilde elde ediyoruz. Bu da afin uzayın temel özelliklerinin ispatı oldu arkadaşlar. Yani aksiyomlardan yararlanarak yapıyoruz aslında. Yeni bir şey katmıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir afin uzay varsa afin çatı da vardır. Yani çatısı da vardır. Şimdi bunu tanımlayalım hep birlikte. V n boyutlu bir vektör uzayı ve A bu V vektör uzayı ile birleşen afin uzay olsun. Afin uzay olsun. Bu afin uzay üzerinde aldığımız P0, P1 nokta nokta Pn elemanı A noktaları için A noktaları kullanılarak burada elde ettiğimiz genel itibariyle P0 başlangıç noktası seçilir. Özel olarak belirtilmediyse veya herhangi bir nokta başlangıç noktası olarak alınabilir. Tüm vektörlerin P1, P0, P1, P0, P2 ve nokta nokta P0, Pn vektör sistemi, n tane vektör sistemi V vektör uzayının bir bazı ise bu durumda buradaki P0 nokta nokta Pn kümesine de A afin uzayın afin çatısı denir. Afin çatısı denir. Buradaki P0 başlangıç noktası oluyor dediğimiz gibi. P1, P2, Pn de uç noktaları yani bitiş noktaları oluyor. Eğer özel olarak belirtildi ise başka herhangi bir noktada başlangıç noktası olarak seçilebilir. Önemli olan seçilen noktanın her vektörün başlangıç noktası olarak alınması. Evet, yani bu noktalar birleştirilerek elde edilen n tane vektör sistemi n boyutlu V vektör uzayının bir bazı oluyorsa o nokta n'lisi, n artı birlisi de n artı bir tane nokta var. Çünkü A afin uzayının afin çatısı oluyor. Aslında ileride yine Öklit çatısını tanımladıktan sonra bu iki çatının karşılaştırmasını yapacağız tabii ki arkadaşlar. O sonraki konumuz. Yani afin çatıyı bu şekilde tanımlıyoruz. Son olarak bu afin çatı ile ilgili bir özelliği ifade ve ispat edip dersimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, teoremimizin ifadesi şöyle. A vektör uzayı ile birleşen n boyutlu bir afin uzayı olsun. A afin uzayında belli bir P0 elemanı A noktası tespit edildiğinde mutlaka başlangıç noktası P0 olan bir afin çatı vardır. Şimdi arkadaşlar burada hani başlangıç noktası seçildi. Mutlaka nokta ikililerini birleştirerek zaten biz bir V vektör uzayı ile vektörler oluşturuyorduk. Yani birleşimini alıyorduk. V vektör uzayı ile eşleştiriyorduk onları. Bu durumda eşleştirdiğimiz o biraz önce tanımladığımız vektör sisteminin varlığını kanıtlayacağız aslında burada. Bir baz olur ve dolayısıyla bir afin çatı vardır. Şimdi tabii ki burada n boyutu dediğimiz için boyut V burada eşittir n olduğundan bu V vektör uzayının bir bazı V vektör uzayının bir bazı arkadaşlar ne olacaktır? N tane vektörden oluşan işte alfa 1, alfa 2 nokta nokta alfa n o vardır. Doğru mu? Yani bu boy V eşittir n olduğunda V vektör uzayının bir bazı vardır mutlaka.
A afin P0 elemanı A alalım. Seçelim yani bunu. Madem tespit ettik, edelim bunu. Bu durumda bu afin uzay şartlarında A2 aksiyomu gereği A2 aksiyomu gereği arkadaşlar mutlaka mutlaka P0 Pi eşittir alfa i olacak şekilde i eşittir 1 2 nokta nokta n için bir tek n için her bir i eşin bir tek arkadaşlar ne vardır? Tek türlü belirleniyordu çünkü bir tek burada pardon Pi seçmişiz. Pi elemanı A vardır. Pi elemanı A vardır. Bu durumda işte P1 nokta nokta madem varsa Pn elemanı A elde edilir. Elde edilir. Yani P0 P1, P0 P2, P0 Pn burada arkadaşlar mutlaka alfa i'ye alfa 1, alfa 2, alfa n olacak şekilde bir PI noktası bulabiliriz. Şimdi buradaki i eşittir 1 nokta nokta n için buradaki alfa i kümesi V'nin bir bazı olduğundan biraz önceki tanıma göre arkadaşlar, biz nasıl seçtik bunu? P0 Pi alfa i olarak seçtik. Bu nedenle P0 P1 nokta nokta P0 Pn kümesi V'nin bir bazı olur. V'nin bir bazı olur. Bu ise buradaki nokta n artı birlisi arkadaşlar bir A'nın bir afin çatısı olduğunu gösterir. A'nın bir afin çatısı olduğunu gösterir. Yani aksiyomların arkadaşlar olabildiğince afin uzayda aksiyomlardan hareket ederek ispatlarımızı yapıyoruz, gösteriyoruz, ifade ediyoruz. O şekilde. Evet, olayımız bu. Mutlaka var çünkü A tek türlü belirleniyor. Yani burada iyi tanımlılık aslında tek türlü belirleniyor. Bir tek nokta var. Yani bir o bir o olmuyor. Yani seçtiğimiz nokta ikilileri bir alfa vektörünü bir beta vektörüne karşılık gelmiyor arkadaşlar. Tek türlü belirleniyor. Bu nedenle zaten bu da gerçekten bir nokta tespit ederseniz, seçerseniz gerçekten başlangıç noktası bu olan bir afin çatı mutlaka bulabiliyorsunuz. Çünkü A, V uzayıyla birleştiği için A'nın boyutu ile V'nin boyutu aynı olacaktır. Mutlaka V'nin boyutu n olduğundan dolayı ve vektör uzayı ise mutlaka bir bazı vardır arkadaşlar. Bu baza karşılık gelen de bir afin çatı bulunabilir. Bunun da ispatını yaptık. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Dediğimiz gibi her iki oynatma listesinde de bu dersi bulabileceksiniz. Hem dönüşümler ve geometriler hem de diferansiyel geometri şeklinde bulabileceksiniz arkadaşlar. Sizler de videolarımıza denk geldiğinizde YouTube'da lütfen abone olarak, beğeni yaparak destek verirseniz çok iyi olur, memnun oluruz. Daha fazla kişiye ulaşmak için. Evet, onun haricinde başka bir sözümüz yok. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.